Ey sevdiğim sana şikayetim var. Ne sevdiğin belli ne sevmediğin. Ben de bir insanım bir de canım var. Ne sevdiğin belli ne sevmediğin oy oy. Hainsin oy oy, zalimsin oy oy, hainsin oy oy oy. Ne sevdiğin belli ne sevmediğin oy oy. Zalimsin oy oy, hainsin oy oy, zalimsin oy oy oy. Eski günler hayalımdan gitmiyor. Dün dediğin bugünkünü tutmuyor. Yedim yar sana gücüm yetmiyor. Ne sevdiğin belli ne sevmediğin oy oy. Zalimsin oy oy, hainsin oy oy, zalimsin oy oy oy. Ne sevdiğin belli ne sevmediğin oy oy. Zalimsin oy oy, hainsin oy oy, zalimsin oy oy oy. Akarsuyum böyle miydi ahdımız? Onun için viran oldu tahtımız. Umudum yok gayrı gülmez bahtımız. Ne sevdiğin belli ne sevmediğin oy oy. Zalimsin oy oy, hainsin oy oy, ne deyim oy oy oy. Ne sevdiğin belli ne sevmediğin oy oy. Zalimsin oy oy, hainsin oy oy, ne deyim oy oy oy.